Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tarifleri sizlerle birlikte kanalımda yapmaya devam ediyoruz. Sizler de bu güzel tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve hemen bugünkü tarifime geçmek istiyorum. Bugün sizlere ağızda dağılan cevizli güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Kurabiyemiz için gerekli olan malzemelerimiz 250 gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz ya da ikisini karıştırıp kullanabilirsiniz. 250 gram tereyağımız var diyelim. 1 adet yumurtamız var, 1 su bardağı sıvı yağımız var, 1 su bardağı cevizimiz, 1 su bardağı mısır nişastası, 1 tane vanilya ve 1 paket de yine kabartma tozu kullanacağız. Bir de bu kurabiyemizin dışını pudra şekerine bulayacağımız için dilerseniz içerisine pudra şekeri kullanmayabilirsiniz ya da biraz tatlı olmasını istiyor ve seviyorsanız bir çay bardağı, küçük bir çay bardağıyla pudra şekeri kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum, içerisine daha lezzetli olduğunu düşünüyorum çünkü. Bütün malzemelerimiz bunlar. Detaylı malzeme listesini açıklama bölümünden de ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin yapılışına geçebiliriz. Malzemelerin içerisinde bir de tabii ki aldığı kadar un kullanacağız. Unumuzu unutmuştuk. Hemen onu da eklemiş olalım ve hemen yapılışına geçelim. Margarin ya da tereyağımızı oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Eğer ki oda sıcaklığında değil ise çok az eritebilirsiniz bu şekilde. Ve hemen sonrasında pudra şekerimizi de yine içerisine ekliyor ve biraz karıştırıyoruz. Tereyağı ve pudra şekerini karıştırdıktan sonra bir su bardağı sıvı yağımız vardı. Onu da hemen içerisine ekliyoruz. Bir adet yumurtamızı da alıyoruz karıştırma kabımızın içerisine ve tekrar karıştırıyoruz. Güzel homojen bir kıvam elde ettikten hemen sonra içerisine bir su bardağı mısır nişastamızı ekleyebiliriz. Bir paket vanilya ve de bir paket kabartma tozumuzu da karıştırma kabımızın içerisine alalım. Ve de bir su bardağı cevizimiz vardı. Onu da hemen ekliyor ve tekrar karıştırıyoruz. Ve artık kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bu aşamada 3,5-4 su bardağı un muhtemelen yeterli olacaktır. Ancak her zaman için söylemiş olduğum gibi yumuşak bir hamur elde edeceğimiz için un miktarı değişiklik gösterebilir. Sizler onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kurabiyede çok sert bir hamur yapmıyoruz. Yumuşak kulak memesi kıvamında güzel bir hamur elde ediyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğuralım.
Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi artık hamurumuza şekil verme işlemine geçebiliriz. Böyle dağılan çok güzel bir kurabiye hamuru olacak ve gerçekten yerken de ağzımızda bu şekilde dağılacak. Şimdi ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz hamurumuzdan. Bu şekilde biraz elimizde toparladıktan sonra hemen yuvarlıyoruz. Ve çok hafif üzerine bastırıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin içerisine alıyoruz. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde bir parça koparıp elimizin içerisinde böyle yapıp hemen yuvarlıyoruz ve hafifçe bastırıyoruz. Şimdi ben kurabiyelerimin hepsini tamamlıyorum ve 170 dereceye ayarlamış olduğum fırınıma götürüyorum. Kurabiyelerimi pişirip sonrasında getiriyorum. Son yapmamız gereken bir işlem var. Başta da söylemiş olduğum gibi pudra şekeri ve Hindistan cevizini karıştıracağız ve pişen kurabiyelerimizi fırından çıkar çıkmaz hemen ona bulayacağız. O yüzden şimdi kurabiyelerimi pişiriyor, getiriyorum ve diğer işlemi sizlerle birlikte yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz piştiler ve gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Böyle çok fazla pişirmiyoruz. Hafif görmüş olduğunuz gibi pembeleştiği anda kurabiyelerimizi fırından alıyoruz. Ve fırından aldıktan hemen sonra ise söylemiş olduğum gibi yapmamız gereken bir işlem var. Burada yarım su bardağı pudra şekeri ve de bir çay bardağı Hindistan cevizi var. İkisini bir güzel kabımızın içerisine aldık ve karıştırdık, hazırladık. Şimdi fırından çıkan kurabiyelerimizi hemen sıcakken bu karışımın üzerine koyuyoruz ve bu şekilde bir kaşık yardımıyla ya da elinizle pudra şekeri ve Hindistan cevizi karışımını buluyoruz. Bu şekilde alıyoruz ve sonrasında sunum yapacağımız kabın içerisine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Hepsini hazırladık ve tamamladık. Bu şekilde ben tadına baktım. Size de nasıl dağıldığını göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem, denenmesi gereken, ağızda dağılan nefis bir cevizli kurabiye yaptık sizlerle birlikte. Kurabiyemizi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum ve bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve lezzetle kalın.